Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle kelimatol oynuyoruz.
Yanında kim var bugün?
Dayım.
Herkese merhaba.
Necati'nin dayısı bugün kelimeler oynayacaklar. Dayımızın elinde kartlar var.
Şöyle göstereyim.
Değil mi? Şöyle gösterelim. Ee, şurada da böyle harfler var. Sırayla harflere basacağız. Basılı harfle ilgili bir daha kelime kullanamayız, tamam mı? Hadi başlayalım şimdi, anlayacağız.
İlk Necati'nin başlasın.
Tamam dayısı.
Ben okuyorum Necati'ne. Okulda okutulan bir ders.
Ee,
Bunlardan başlayan biriyle.
sen.
Evet.
Aferin. Şimdi sırası dayıda.
Ee, içinde V harfi geçen bir kelime. Ee, ben V'yi bulayım.
V geçen, başlayan değil.
Olsun, V içinde V olmuş oluyor.
Tamam.
V'yi göremedim.
Onu alfabe sıraya gözükmüyor mu?
V nasıl bir harf?
V yok yalnız. <laughs> V yokmuş.
V nasıl bir harf?
O zaman sen içinde V olan bir şey. V böyle. <laughs>
V. O zaman ev.
Evet. Sıra Hasan Necati'nde.
Sıra Necati'nde. Bir ağaç türü.
Ee, orman ağacı.
Çam diyoruz onlara.
Çam.
Neyle başlıyor çam?
Ç.
Ç. Evet.
Evet.
Şimdi sıra dayıda.
Beş harfli Türkçe bir kelime. Hmm, Burcu.
<laughs> Halanın adı değil mi? Güldüm.
Evet.
Yurt dışında bir şehir.
Evet Necati.
Ben şiir okuyamıyorum.
Şehir.
Şehir, şehir, il,
He, Amerika.
Amerika, ülke, şehir,
ülke.
Paris.
Paris. Evet. Neyle başlıyor?
P, P, P.
P.
Evet.
Aa, süresi varmış onun Hasan Mert.
Aa.
Ama süresiz oynayak öyle çok zor. Geriliyorum.
Geriliyor musun?
Evet, süresiz oynayalım.
Hı.
Peki ben bu bana geliyor.
Sıra sende.
İçinde Z harfi geçen bir kelime.
Evet.
İzmir.
İzmir. Güzel.
İ.
Zeppelin de olurdu.
Evet, Zeppelin de olurdu. Hatta Z ile başlıyor direkt Zeppelin.
Bak şimdi içinde Ö harfi geçen bir kelime.
Direkt kameraman Özlem.
<laughs> Kim Özlem?
Annem.
Anne. Bu çok eğlenceli bir oyun yalnız.
Hmm, bir, bende miydi sıra?
Evet, sıra sende şimdi.
Bir müzik grubu.
Bir kuzu
Model.
Model. M var mı? Evet. Sıra Necati'nde.
Ee, bir element veya değerli taş.
Elmas.
El, el, elemez.
E ama E yok.
Element elmas değil. Böyle daha bor, helyum, hidrojen, oksijen öyle şeyler.
Mars.
Mars. <laughs>
Ya değerli değerli taş da var içinde, olur Necati'nin derse.
Mars olur mu aşkım? Mars <laughs> gezegen.
De, değerli taşlarda neler var mesela?
Hidrojenler. Demir.
Değerli, pahalı, pa.
Altın.
Altın olur.
Mesela işte, evet bak.
Altın bir element, evet.
A.
A'yı bul.
A. A nerede? Ha. A kaybol.
Hı.
Tamam.
Aa, süper gidiyorsunuz ha.
Bir çizgi film veya çizgi dizi kahramanı. Tom.
Tom.
Tom ve Jerry.
Tom'un.
T.
Evet. Ay sever misiniz arkadaşlar? Yoruma yazın Tom ve Jerry'yi. Sıra Necati'nde.
Necati'ne geliyor. Bebekler için kullanılan bir şey.
Emzik.
E basılmış.
Ama E yok.
Bir balon. Bir.
Bi- biberon basılmış.
B de basılmış.
Bez.
Bez. B ile gene basılmış.
B de gitmiş.
Kopya vereyim, yürüteç.
Yürüteç.
Tamam. Neyle? Y. Bastı dayım.
Çünkü bulamazdım yani.
Çok zor değil mi?
Evet.
Sıra dayı da.
Sıra bende. Bir mobilya. Bakayım hangi harfler kalmış.
Bakayım, bayağı bir harfimiz var aslında.
S varsa sandalye.
Tamam. Şöyle bakalım neler kalmış. D var, G, G var, H, K, L, N, R, U.
O zaman Necati'ne geliyor. İçinde P harfi geçen bir kelime.
P yok ki burada.
Ha, P
P bas.
İçinde geçecek.
basılmış, içinde P geçecek. <laughs> Ne bakıyorsun Necati? P ile başlayan bir kelime. P ile başlamayacak. İçinde P geçecek. Mesela ip olabilir bence.
İpi.
İp değil mi? İ basılmış mı?
İ var mı acaba?
Aa, i'ye de basılmış.
İ yok. Aha.
Ee, aa, içinde P geçen bir şey, hadi bulalım bakalım hep beraber.
İlper.
Kepenk. Kepenk. K basılmış mı?
Kepenk. K.
K basılmamış. K'ya basalım.
K.
Kepenk. Heh, sıra dayıda.
Bana giyilen bir şey.
Giyilen bir şey. Ne var?
Hangi harfler yok ki?
D, G, H, L, N, R.
Uzun kollu tişört U olur mu?
Olur, uzun kollu tişört.
<laughs>
Bakalım Necati'ne.
Sıra Necati'nde.
Bir sebze veya meyve.
Havuç.
Heh.
Ha.
Ha, süpersin. Çok hızlı cevap verdin, aferin. Sıra şimdi dayıda.
Bana gelen bir araba markası.
Hı.
Neler var? Rolls Royce.
R. Rosa. Uuu, çok
Oo,
R.
havalı.
ben Range Rover bekliyordum.
Ama R'ye basılmıştı.
Hı.
Bu Neca...
Sen de R'ye bastın zaten.
Bu çok şey Necati'nin için değil. Deniz veya okyanusta yaşayan bir canlı.
Ahtapot.
Ama sadece D, G, L, N var.
A yok. G.
Deniz anası.
Hiç duymadık Burcu. <laughs>
O kadar duymadık ki çaktırmayın.
Aa, şu an üç tane kaldı yalnız. G, L, N. Bakalım dayı ne cevap verecek.
Gılını.
Bakayım. Ünlü bir yabancı şarkıcı. Neler kalmış?
G, L, N.
Hmm.
Gelenek.
Lady Gaga olabilir mesela.
Hmm, olabilir.
<laughs> Olabilir. Lady Gaga. Sıra Necati'nde.
Tamam, soru gelsin.
Bir hava olayı veya hava durumu.
Ee,
G, G ve N var.
gök gürültüsü.
Ha. Evet, son soru dayıda.
Hmm, bana bir hobi geldi.
Ne ile hobi?
Ne, neyle bir hobi?
Ney çalmak.
Ne çalmak?
Evet, olabilir. O hobi.
Ee, olabilir.
<laughs> Olur. Dayı, dayı her şey okey.
Ben mesela ne sandalye diyebilirim. Acaba bu nasıl bir şey ne? Bu ne?
O zaman Necati'ne son bir soru. Bir renk.
Bilemedim.
İstediğin harfle.
Son kız.
Pembe yok.
Siyah.
Siyah.
Siyah. Hadi bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben de kanalıma abone olmanızı beklerim.
Arkadaşlar dayımın da kanalı var.
Kar T R.
K T L. Annemin de var. Sütlü Mutfak.
Ay yerim seni. Görüşmek üzere.
Linkten gidebilirsiniz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.